Ergün Diler, Üçüncü göz. Her fırsatta bu ülkede hiçbir şey tesadüfen olmaz derim. Bildiklerim var elbette. Bunları bu köşede alt alta koymak pek kolay değil. İlişki zinciri vardır. Halka halka giderek bir gizli ele ulaşırsınız. Bıkmadan tükenmeden gitmek şart tabii. Eller, kalpler, hedefler ve cepler birleşmiştir. Asla ve kat'a ayrılmazlar. İçeride bizim sorunumuz gibi duran pek çok şeyin senaryosunun ta oralarda yazıldığını görürsünüz. Cizre olaylarının arka planını geçtiğimiz gün anlattım. Cizre Türkiye'nin gündemindeyken bir grup gidip Hürriyet'i taşladı. Kalabalık içindeki küçük bir gruptu bunu yapan. İstanbul Milletvekili Abdurrahim Boynukalın'ın slogan atsa da vurma kırma işlerinden haberi olduğunu düşünmüyorum. Kendisi böyle söyledi. Neyse, tanımam etmem. Türkiye'nin neresinde bir medya grubuna saldırı yapılırsa karşısında durmalıyız. Amasız fikirler çarpışırken haberler ve köşeler konuşmalı. Katılmadığımız bir haberin daha güzelini, beğenmediğimiz bir köşenin daha iyisini yazmalıyız. Eşitlik, kardeşlik ve özgürlükten taviz vermeden. Hürriyete yapılan saldırı da bu kapsamdadır benim için. Kınanmalı ve gereği yapılmalıdır. Sorumlular bulunmalıdır. Ama sadece hürriyet mi? Değil elbette. Hürriyete gidip taşlı sopalı eylem yapanlar 100 bilemedin 200 kişiydi. O saldırıdan bir gün sonra bizim kapıya 20 bin kişi dayandı. Belki daha da fazla. Küfürler, taşlar, sopalar havada uçuştu. Neye, kime öfke duyuyorlardı anlamadım. Gelen arkadaşlar milliyetçiydi ama bizi sevmiyorlardı. Oysa burada herkes PKK'ya PKK, Kandil'e terör yuvası derdi. Son dönemde Hürriyet bu konuda biraz sıkıntılıydı. Kafaları karışıktı ama hem orası hem burası basılıyordu. Buraya kadar tamam, kaderler aynı. Ya dün? Almanya, Fransa ve İngiltere'nin İstanbul'daki konsolosları gazetenin uğradığı saldırılara karşı tepkilerini ortaya koymak üzere Hürriyet'e gitti. Fransa'nın İstanbul Başkonsolosu Muriel Domenech, Almanya'nın İstanbul Başkonsolosu Doktor Georg Birgelen ve İngiltere'nin İstanbul Başkonsolosu Yardımcısı Rafe Koraç geçmiş olsun dedi. Hürriyetle birlikte saldırıya uğrayan Sabah grubuna ise kimse gelmiyor. Kimse geçmiş olsun demiyordu. 3 yabancı temsilci de basına karşı olan tüm saldırıları kınıyoruz, vermek istediğimiz temel mesaj budur dese de Sabah'a, Takvim'e, A Haber'e, ATV'ye gelen kimse yoktu. Evet, saldırılar kınanmalıydı ama bunlar sadece ortaklarına yapılan saldırıyı kınıyorlardı. Türkiye'nin çıkarlarını koruyanlara bırakın gelmeyi bir telefon bile açan olmuyordu. Sykes-Picot'a ruhunu veren İngiliz ve Fransızlar görünen o ki Almanları da yanlarına almıştı. Kutsal ittifak yani. Haksız mıyım? Şehit haberleri üst üste gelirken canımız yanarken Cizre'nin ilk kadın belediye başkanı Leyla İmret, İngiliz Vice News muhabirlerine bir söz vardır, barış olacaksa Cizre'den başlayacaktır ve savaş da olacaksa o da Cizre'den başlayacaktır dedi.
Ve Türkiye'de bir iç savaş yürütüyoruz sözlerini de ekledi. Küçük yaşlarda Almanya'ya giden ve orada pedagoji eğitimi alan genç belediye başkanı Alman devletinden ciddi destek görüyordu. Dili keskindi ama hep Türk devleti kötüydü. Elin oğluyla bu kadar yakınlaşırken nasıl oluyordu da Ankara'ya düşman gözüyle bakılıyordu? Hiç anlamadım. Dün Almanya'dan Cizre'ye misafirler geldi. Almanya Yeşiller Partisi eş başkanı Cem Özdemir, günlerdir konuşulan ilçeye gelir gelmez Cizre Belediye Başkanı Leyla İmret dışında başka bir belediye başkanı tanımıyoruz. Belki havuz medyası burada olup bitenleri saklamış olabilir ama biz Avrupa'da duyduk Cizre'nin sesini, sesiniz ta Avrupa'ya kadar geldi dedi. Cem Bey'in ne duyup duymadığını bilmiyorum. Eğer olayları sadece Hürriyet'ten takip edip CNN'den izlediyse işi gerçekten çok zordu. Arkadaşlar PKK'ya PKK diyemezken, Kandil'e sırtını dönemeyen Demirtaş'a tek söz edemezken, HDP'li vekiller terörist cenazelerine katılıp şehitler için bir başsağlığı bile dileyemezken, Cem Bey'in kulağına ve Avrupa'ya gelen neydi? Sakın Türk devletinin sizi buralardan def ettiğini duymuş olmayasınız. Havuz medyası bu mücadeleyi aktardığı için canınız yanıyor, planlarınız bozuluyor olmasın. Bir de Leyla Hanım, Aydın Bey'in medyası ve orta Axel Springer, Cem Özdemir, Bild, HDP, Demirtaş, Kandil, Cizre ve Almanya. Sizce arada nasıl bir bağ var? Görürseniz bana da bildirin lütfen. PKK'nın etkili isimlerinden Mustafa Karasu, Mednuçe TV'ye biz tahkim edilmiş bir ateşkes çerçevesinde arabulucular gözetiminde bir müzakereye, bir demokratik çözüme hazırız diye konuştu. Sanki bunu duymuş olan Avrupa Parlamentosu da bu sorun sadece mutabakat yoluyla siyasi şekilde çözülebilir. Türk hükümeti bu doğrultuda inisiyatif almalı dedi. Cizre'ye gelen Cem Bey de bu koroya katıldı. Cizre'yi dolaşan Cem Bey, bayram iyi bir fırsat. Bayramda silahlar sussun, iki tarafı müzakerelere devam etmeye davet ediyorum. Madem ki bir güven sorunu var, o zaman üçüncü tarafların gözlemci olmasını teklif ediyoruz. Bize orada düşen bir görev varsa ona da seve seve hazırız, diyordu. Oslo'da İngilizlerin aldığı barışsever rolünü şimdi de belli ki Almanlar istiyordu. Sırada da hiç şüphem yok Fransızlar vardı. Dönelim başa. Hürriyeti kim ziyaret etmişti? Olay budur. Bir de bu toprakların çocukları bunu bir anlasa, ülkeye geçirilmek istenen çuvalı bir görse, el ele vererek herkesi yeneceğimize bir inansa, Osmanlı'yı yıkanlarla o zaman yanımızda yer alanlar şimdi yan yana. Bunun adını siz koyun ama istikbalimize el uzatanları görün, oyunu fark edin, ülkenize sahip çıkın. Ergün Diler, Takvim.